Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Classic, LUNC, L bir ekibi U S T C'yi bir dolara getirmek için çalışıyor. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bu haberi beğenip paylaşarak Terra Luna'nın bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Terra Classic, LUNC, L bir ekibi, U S T C depeg'in koşullarını belirlemek ve olası bir yeniden peg olayını simüle etmek için bir test ortamı oluşturmayı planlıyor. L bir Ortak Görev Gücü, L bir J T F, U S T C yeniden düzenlemesini kolaylaştırmayı amaçlayan çeşitli fikirleri keşfetmek için bir test ortamı yaratmayı amaçlamaktadır. L bir J T F'nin proje yöneticisi LUNC Burnarmi, L B A, özel Agora metninin bağlantısını paylaşan yakın tarihli bir tweette konsepti tanıttı. Metne göre teklif, L bir ekibi için ayrılan mevcut bütçeyi kullanacağı için herhangi bir ek topluluk fonu gerektirmiyor. L bir J T F, U S T C test ortamının oluşturulmasını, Q iki çalışması için kendilerine tahsis edilen bilgi işlem bütçesinin bir kısmı ile finanse etmeyi planlıyor. L bir görev gücü, bir U S T C test ortamı oluşturmanın, LUNC'nin kapsamlı arzını azaltmanın yanı sıra yeniden canlandırma hedefinin birincil hedeflerinden biri olmaya devam eden U S T C'nin dolara sabitlenmesini sağlamak için çeşitli fikirleri ve çözümleri keşfetmelerine yardımcı olacağına inanıyor. Özellikle LUNC topluluğu, yeniden sabitlemeyi kolaylaştırmayı amaçlayan çok sayıda teklife tanık oldu. Böyle bir teklif, varlığı çıpanın, yani bir doların, altında satmaya çalışan U S T C tüccarlarını cezalandırmak için bir sapma protokolünün kullanılmasını içeriyordu. Teklif aynı zamanda yeniden sabitlemeyi uygulamak ve sürdürmek için geri alımları ve takasları kullanmayı amaçlıyor. U S T C test ortamı. L bir ekibi, bu tekliflerin ortamda nasıl çalışacağını test etmeye çalışır. Test ortamı, çeşitli senaryoları simüle etmelerine ve U S T C'nin farklı piyasa koşullarında nasıl davrandığına dair veri toplamalarına da olanak tanıyacak. U S T C test ortamının potansiyel kullanımları şunlardır. Depeg olayını yeniden oluşturmak ve neden olduğu ölüm sarmalını önleyebilecek veya hafifletebilecek olası sermaye kontrollerini test etmek. Bu tür kontrollerin bir örneği, maksimum U S T C arzının sınırlandırılmasını içerir. Bir repeg olayını simüle etmek ve bunu başarmak için en uygun mekanizmayı ve zaman çerçevesini bulmak. Bu, daha önce bahsedilen sapma ücreti fikrinin kolaylaştırılmasının yanı sıra deflasyonist bir ücrette hacme dayalı bir stratejinin kullanılmasını içerecektir. U S T C çıpasını korumak ve U S T C sahipleri ile hisse sahipleri için teşvikler sağlamak için yeni stratejilerin test edilmesi. Bu, Oracle modülü finansmanının gözden geçirilmesini ve U S T C staking seçeneklerini keşfetmeyi içerir.
Teklifin iletilmesi, topluluğun L bir ekibinin test ortamı için Q bir hesaplama bütçesini kullanması gerektiğini kabul etmesi anlamına gelir. Bu olursa, ekip çoğunlukla üçüncü çeyrekteki U S T C yeniden sabitleme geliştirmeye odaklanacaktır. Ancak, bu tür bir odaklanma topluluk desteğine ve geri bildirime bağlı olacaktır. L B A, ekibin Luna iki nokta sıfır ve Cosmos blok zincirleriyle eşitlik getirmesi amaçlanan Terra Classic yükseltmesini V iki bir sıfır A uygulayana kadar U S T C test ortamına devam etmeyeceğini vurguladı. L bir ekibi, A on yedi Mayıs'ta başarıyla V iki sıfır bir E yükseltti. Ardından V iki bir sıfır yükseltmesinin on dört Haziran'da yapılması planlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.